Gençler neden intiharı seçiyor? Son günlerde medyaya yansıyan haberlerde gençlerin arka arkaya intihar etmesinde aile baskısı ve din eğitiminin de etkisi olduğu söyleniyor. Acaba bunun gerçeklik payı nedir? İntihar olayları giderek artıyor ve tüm dünyayı tedirgin ediyor. Nitekim Dünya Sağlık Örgütü intiharı geleceğin en tehlikeli sağlık sorunu olarak görüp tüm dünya ülkelerini uyarmaktadır. Öncelikle şunun bilinmesi gerekir ki intiharı Türkiye ve İslam dini ile ilişkilendirme çabaları tamamıyla ideolojik bir yaklaşımdır. Çünkü Türkiye ve İslam ülkeleri bu durumdan en az etkilenen ülkelerdir. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre 190 ülke içinde Türkiye intihar oranı sıralamasında 152. sırada yer almakta. Amerika, Almanya, Fransa, İsviçre, Rusya, İtalya gibi gelişmiş ve aynı zamanda Hristiyan ülkelerin bu tabloda ilk 20 içerisinde yer alması intiharın temel nedeninin İslam ve Türk aile yapısı ile alakalı olmadığının açık bir göstergesidir. Peki aslında hep hayatta kalmak isteyen ve dünyadaki zevklerden çok lezzet alan insana ne oluyor da intihar ediyor? İntihar ediyor çünkü nedeni ne olursa olsun hissettiği acılar ve sıkıntılar katlanamaz hale geliyor. Yaşamak istediği hayatla yaşadığı hayat arasındaki uçurum ona hayatı anlamsız gösteriyor. Manevi dayanaktan uzak olduğu için de tek dayanağı kendi cüzi iradesi oluyor. Kendi kendine de yetemeyip kendisini aciz, zayıf ve yalnız hissettiği için intihara yöneliyor. Diğer faktörler örneğin aile baskısı, sevgisizlik, anlaşılamamak, terk edilmek, bir yakınının ölümü, okul başarısızlığı ve benzeri ana neden değil, intihara meyilli insanın intiharını hızlandıran faktörlerdir. Nitekim son zamanlarda ülkemizin gündemini meşgul eden ve vicdan sahibi herkesi üzen birkaç gencin intihar nedenine baktığımızda bu açıkça anlaşılıyor. Mesela birinde genç üniversiteli bir mektup bırakıp intihar etti diye bir haber geçilmişti. Mektubunda şunlar yazıyordu. Çok denedim, gerçekten çok denedim. Ama yıllardır başaramadım. Kimse beni sevmedi. Sevgiden başka bir şey istemedim. Herkes bir avuç sevgiyi esirgedi benden. Başka bir haberde Manisa'nın Ahmetli ilçesinde yan yana cansız bedenleri bulunan 4 gencin hazırlanan uzmanlık raporunda gençlerin birinin uyuşturucu maddesinden, diğerinin ise av tüfeğiyle intihar ettikleri belirtildi. Bir başka vaka ile ilgili haberde ise ateist olduğunu öne sürerek intihar eden gencin babası, oğlum bilgisayar oyunları çok oynardı. Oyun bağımlısıydı. İçine kapanık ve kimseyle iletişim kurmazdı. Kaldığı yurtla ilgili hiçbir sorunumuz yok demişti. Görüldüğü gibi gençlerin intiharında maneviyat eksikliği, hayatın sadece bu dünyaya özgü olduğu düşüncesi ve acı çektikleri için de yaşamalarının bir anlamı olmadığı duygusu fazlaca etken olmuş. Genel olarak da teknolojik bağımlılık, insan ilişkilerinin zayıf olması, anne babanın sert eğitim anlayışı gibi durumlar da süreci hızlandırmıştır. İntihar eden gençlerin genelde üniversitede olması da ilginç aslında. Çünkü şöyle oluyor. Lisedeyken gencin tek hedefi üniversiteyi kazanmak oluyor.
Ancak üniversiteye gelince her şeyi sorgulamaya başlıyor. Kendisiyle durumu daha iyi olan arkadaşlarını karşılaştırıyor ve sosyal adaleti sorguluyor. Mezun olduktan sonra iş bulamayacağını, bulsa bile alacağı ücretin istediği hayatı yaşamaya yetmeyeceğini sorguluyor. Ailede gördüğü yakın ilişki ve değerlerle üniversite çevresinde tanıştığı insanların bencilliğini fark ettiği için insan ilişkilerini sorguluyor. Bu sorgulamalara yeterince cevap bulamadığında tek hedefi olan mutlu ve zevkli bir hayatı da kısa vadede elde edemeyeceğini düşündükçe hayat ona anlamsız geliyor ve depresyona giriyor. Depresyon da onu intiharın eşiğine getiriyor. Depresyonda olan bir kişi başta kendisi olmak üzere aile çevresini, dünyayı, olayları, kısaca her şeyi olumsuz bir gözle değerlendiriyor. Adeta siyah bir gözlük takıp kendisini karanlık bir dünyaya mahkum ediyor. İşte aslında temel sorun hayata ve hayatın içindeki küçük büyük sıkıntılara, ayrıca huzura, mutluluğa, keyfe ve zevke verilen anlamdadır. Onları değerlendirirken takılan gözlüktedir. Dünyanın kesintisiz bir zevk ve keyif yeri olmadığı, ahiretin mezrası olup bir imtihan yeri olduğunu, yaşanan sıkıntıların geçici olduğunu, sabır ve tevekkül eden insanın ebedi bir huzura kavuşacağını bilen insanın katlanamayacağı acı yoktur. Bunun için kişi bir taraftan hissettiği acılara bakışını değiştirip ve de çözüm yolları arayıp onları hafifletirse, diğer taraftan da tahammül ve sabır gücünü artırırsa inşallah yaşamanın, sabretmenin, dayanmanın ve imtihanı kazanmanın huzurunu yaşayacaktır. Kısacası kişiyi intihara götüren acılar değil, hayatı yanlış anlamlandırmasıdır. Çare hayatın anlamı üzerinde yeniden düşünmektir. Neden yaşadığımızı, yaşamımızda en büyük amacımızın ne olduğunu yeniden hatırlamaktır. Hayata uğrunda yaşanacak yüksek bir amaç yüklemek gerekir. Yüce bir amacın peşinden koştuğumuzda gerisi teferruat olur gider. Aynı zamanda yaşam enerjimizi de yitirmemiş oluruz.